Evet arkadaşlar, bugün sizlerle NBA Live oynayacağız. NBA Live mobil oyun arkadaşlar. Hemen başlayalım lafı uzatmadan. Lig oynuyoruz arkadaşlar. Lig kariyeri. Şöyle hemen hava atışıyla başladık. Top rakipte. Hemen savunmaya geçelim. Savunmaya geçtik. Evet. İyi gidiyoruz. İyi, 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 iyi. Blok geldi. Evet geldi. Blok geldi. Direkt pas attık. Evet şimdi fazla kaçtı. Evet çok az bir fazla kaçırdık. Neyse sıkıntı yok. Hemen bir üçlük daha. Yine olmadı. <laughs> Evet hemen savunmaya geçelim. Hemen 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 uzatmadan savunmaya geçiyoruz. Faul yaptık. Ben de bu arada hemen şöyle çevireyim. Aynen. Daha rahatım. Tamam. Hemen savunmadayız. Güzel. Atamadılar. Rebound'u da aldık. Hızlıca pas verdik. Müthiş bir basket. Evet bu üçlük ilaç gibi geldi. Şimdi hemen tekrar savunma yapalım. Sakin. Evet. Evet kaçırdılar. Hemen pası verdik. Hızlı çıkıyoruz. Bir üçlük daha. Olmadı. Rebound. Evet rebound geldi. Pas verelim en iyisi. Oo. Kimde top? Kimde top? Bizde olması lazım. Bizde. Bizde mi? Evet bizde. Hızlı pas, hızlı pas, hızlı pas. Müthiş bir pas. Müthiş bir atış ama basket olmadı. Evet rebound, rebound, rebound. Güzel, güzel, güzel. Olsun atamadık. Mükemmel. Smaç mı? Turnike. Smaç atmak istiyordum ama atmadı. Neyse sıkıntı yok. Evet hemen tekrar defans yapmamız gerekiyor. Güzel defans yapıyoruz. Evet. Atamadılar. Hızlı çıkıyoruz. Evet hızlı. Benim taktiği hemen attık. Müthiş bir basket.
Evet. Yedik basketi vallahi. Çizgiye basmış. İkilik saydı. Hemen ikinci periyoda geçelim. Evet. Başlama sırası bizde. Budur. Evet, şu an farkı bayağı bir açtık. Bayağı bayağı açtık hatta. Evet, bu güzel olmadı. Bu hiç güzel olmadı. Hiç hoş değil. Kötü basket yedik. Neyse, fazla uzatmadan sallayalım. Evet, yine basket. Paul geliyor. Üzerimize doğru. Hemen hemen. Paul. Yaktın bizi. Fark bayağı bir azaldı. Tamam, sakin oluyoruz şimdi. Hemen savunmaya. Aynen öyle. Tamam. Güzel blok. Hızlı pas. Müthiş hareket. Bitiriş güzel olmadı ama olsun. Araya da iyi girdi bu arada. Evet, rebound'u aldık. Hızlı çıkalım hemen. Hemen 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 hemen. Şöyle köşeye doğru. Üçlük. İsabetli değil, rebound. Blok geldi. Blok geldi. Neyse, hemen defansa devam. Rebound. Süper be. Çok iyi bloktu. Şimdi hadi be. Neyse, hemen defansa devam. Süper blok. Fark baya baya azaldı. Üçlük atmamız lazım. Olmadı.
Kötü yedik. Fark 3'e kadar indi. Tamam, strese girmiyoruz. Hemen başlayalım. Süper. İşte bu mükemmel. Slim it. Evet. Yeni başarı açıldı. Hadi be. Eyvallah. Hadi be. Güzel salladık, güzel tutturduk ama basket olmadı maalesef. Evet, farkı 1'e kadar indirdiler. Strese girmememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, hemen şöyle üçlük. Abi bu da kaçtı. Hemen savunma. Blok. Aa, basket. 14-13 farkı 1'e kadar indirdiler abi ya. Fake yemedi şerefsiz. Yapma be abi. Adam bomboş bıraktı orada ya. 16-13. Vallahi çok kötü gidiyor. Ya iki tarafına çarpıp çıktı ya. Şansımız yok bugün ya. Berbat bir şey. Tamam tamam tamam. Yok artık abi ya. Yok böyle bir şey. Vallahi billahi yok böyle bir şey. Son periyot. Son periyota girdik.
Bakalım 2 dakikada çevirebilecek miyiz? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Hemen basalım. Evet, güzel. Savunmamız hücuma püskürttü. Şimdi süper. Önüm boş, önüm boş. Vur smacı. Mükemmel be. Mükemmel. Fark 4'e indi. Müthiş savunma be. Hadi hadi hadi. Abi şaka mı ya? Bu da kaçar mı ya? Hadi blok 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 blok. Abi ya. Güzel bloğu yapıyoruz. Adamlar rebound'u alıyor. Durumumuz çok kötü. Çok vahim. Evet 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 evet. Çok güzel oldu. Budur be. Fark yeniden 4'e indi. Hadi abi artık son şanslarımız. Bas bas bas. Abi. Yok artık ya. Vallahi kaybettik. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bildiğin kaybettik. Kaybettik ama. Bu hareket mükemmeldi. Bu hareket bence mağlubiyetin önüne geçti. Bu hareket müthişti. Gerçekten bu hareket mağlubiyetimize bedeldi arkadaşlar. Gerçekten kaybettik ama o hareketi asla unutmayacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.